Ali'ye selamlar olsun. Eyvallah dostum.
YouTube mezarcı seviliyorsunuz.
Eyvallah kardeşim.
Seviliyorsunuz.
Siz öyle seviliyorsunuz çok çok.
Ay.
Güzel maçtı ha bu arada. Çok güzel maçtı kesinlikle. Acaba kaç puan alacağız ha?
Abi, abi yarrağımı yerim.
Aynen.
Da bu ara, bu arabadan inme bug'ını nasıl yapacağız ya? Araba hızlandıktan sonra inemiyormuşsun bu arada.
Ne?
Araba hızlandıktan sonra inemiyorsun.
E ne yapacağız abi? Full duracağız mı? Öyle şey mi olur?
İşte onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Demeyecek o onu yaşadık işte. Ben ekstra tuş arıyordum çıkayım diye.
Basıyorum basıyorum inmiyor. Acaba dedim yanlış şeye mi basıyorum da yok abi.
Bak onun şeyini söyleyeceğim size şimdi. Mouse'la yapacağız ama. Başka
Abi çok kötü. Çok kötü mouse'la ama. Ona mı reaksiyon vereceğiz? Adama mı sıkacağız? Mouse'a basıp onu mu şey yapacağız?
İşte Yani el mahkum.
Nasıl yani ya?
E S C'ye bas Barış. Kontrollere gel.
Ben buzdan duvar aldım bu arada. E S C kontroller.
Kontroller. Öz, sol tarafta özelleştir yazıyor ya.
Tamam.
Ona tıkla. Kaydet de çıktı. Ekrana inip binme şeyi geldi değil mi? Sağ alta.
Yani bir şey gelmedi. Joystick geldi. Joystick geldi.
Çok kötü oğlum.
Sağ tarafta inmeye binmeye de çıktı mı?
Yo.
Tamam, arabaya binince çıkacak. Ee, başka çaresi yok yani.
Oğlum böyle çok kötü oyun ayarları geliyor.
Al. E öyle ama işte bug geçene kadar mecbur.
Araba gelmiş, araba gelmiş orada.
Bismillah, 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 bismillah. Evet, yarran yemiş bulunmaktayız.
Bomba atacağım. Bomba atacağım.
Yakacağım orospu çocuklar.
Serdar nasıl eline verdiler ama beyinsizce oynadın şu. Nasıl? Nasıldı Serdar?
Öldürdüm Allah çarpsın.
Abi niye çıldırdın bu kadar?
Çıldırmadım abicim. Geri zekalı bir oynanış yaptın ve geri zekalıca öldün. Nasıldı?
Ben Serdar değilim, ben, ben Ceyda.
Abi Ben Serdar,
Abi ben Ceyda.
Lan ben Serdar'dan bahsediyorum. Serdar olan kim burada? Şu demeyecek V S S'te ölen Serdar'dan bahsediyorum. Lan hayır, Serdar daha yeni öldü lan.
Evet abi.
Tamam işte M R M R Lucky benim ekür. Ay benim ekür diyorum. Benim abi bitirdi.
Ekür ne demek lan?
Abi yayında mısın Barış abi?
Kanka demek.
Videoda mısın?
Oğlum. Daha bak bak bak. Video sesi geliyor mu? Bak geldi herhalde şu an. Videodasın kardeşim.
Abi tüm K F C ailesine selam.
Sen niye, sen niye kuduruyorsun ki böyle önüne?
Çocuğu ne kudurması? O evladı. Ne oldu? Nasıl çıktı? Allah aşkına
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ne iğrenç, ne iğrenç bir insansın. Senin gibi bu çocukları işte bu Türkiye'de tecavüzcü olan tipler senin gibi tipler ha. Ana bacı girenler, tamam mı? Bak annene tecavüz ederim diyor.
Ne oluyor lan?
Ellerine sağlık. Eyvallah kanka.
Evet arkadaşlar, normalde G T A'da yağmur yağdığı zaman akşam saatlerinde diğer yayıncılarda ekran böyle gözükecek. Diğer yayıncılarda böyle gözükecek ekran. Böyle bir şekilde. Biz oyuna girdiğimiz zaman bizim bu havada, yağmurlu havada bizim ekranımızda böyle gözükecek arkadaşlar.
Bu ne oğlum amına?
Aradaki farkı gör. Yani yayınları izlemek aşırı keyifli olacak. Aşırı keyifli olacak.
Temiz.
Çağla Hatun. Şanslı kedi yolladı bize bir sürü. Motor geldi, motor geldi.
Motor geldi.
Harikayız.
Motor geldi.
Bırak beni ya.
Ne vuruyoruz be? Gelen giden küt paçat. Gelen giden küt paçat çat. Da kim bilir ya. Vallahi gitti ya. Ya yak sağda işte abi, gitti oğlum adam.
Önümüzde dur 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 dur. Dur dur dur.
Tamam lan tamam. Açı alıyorum. Yatın, sprey atın.
Abi bir yerde pıt pıt bir şey yapıyor lan.
Bin.
Dur bir. Ha, o lootları dropmuş.
Vereceğim size. Bende zaten altmış bin U C var. Taradatam. yirmi bin T L daha bakiye eklendi. Hadi bakayım. Yeni sezon bomba gibi geliyor. Ödeme yapabilmene şaşırmadım.
Lan lan ne oluyor? Öyle bir muhabbet mi varmış?
Selam aleyküm.
Ya göstermeyin şunları yayında. Ben tiksiniyorum böyle şey yapanlardan ya.
Aa, lan tekrar düşüyorlar.
Ya oyunun bug'ı açığını gösteren adamları sevmiyorum ya.
Lan bug ile buraya çıksan ölürsün ya.
Ne öleceksin ya? Ha, oha diyor bak, al ha. YouTube'dan bizi izleyip destek veren herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Bir başka videoda görüşürüz. Like atmayı unutma kankam.